Geçen sezonun gümüş kupa şampiyonu EGEMER bugün öldü öldü dirildi ama 5-3 skoruyla galip gelmesini bildi. Kaptan Cenker Mavi Göz yanımızda şimdi kaptanım. 3-2 öndeydiniz. Son 2 dakika 3-3 oldu. Attığınız 2 golle 5-3 maçı almayı başardınız. Neler düşünüyorsunuz?
Valla zor maç. Ya eksik çok. 1,5-2 ay boyunca top oynamadık. Onun eksikliğini yaşıyoruz. Yeni transferler var aramızda. Teşekkür ediyoruz rakibe centilmenliğinden dolayı. Güzel maç oldu.
Güzel oynadılar onlar da.
Güzel maç oldu. Ama maç eksiği var. Bir de eksiklerimiz vardı biliyorsunuz. Hüseyin yok. İsmail yok. Hakan sakat. Ama ona rağmen son dakika Serkan'ın attığı golle galip geldik. Rakibe teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler kaptanım.
Yolumuza devam edeceğiz.
Kahraman Hocam muhteşem kurtarışları yine 90'dan 2 top çıkardınız. Neler düşünüyorsunuz?
Ömer, böyle mi gideceksin sen?
Yok, üstümü değiştireceğim.
Bu yaşta bu kiloyla hala da bu işi yapıyoruz.
Benim eşyam arabada.
Yani Orada mı değişeceksin? Futbolu seviyoruz.
Teşekkürler Kahraman Hocam. Ömer Hocam uzun zaman sonra son dakika golü sizden geldi.
Hemen kaçıyoruz mu?
Bugün çok çabaladınız. Topu indirdiniz.
Tamam, çıkayım.
Duvar pası yaptınız. Neler düşünüyorsunuz galibiyetle ilgili?
Vallahi ben bugün bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Biliyorsunuz lige bir ara verdik. Takımda da 3 as oyuncumuzun sakatlığı takımı bayağı bir şekilde etkiledi. Sağ olsun arkadaşlar da desteklerini esirgemediler. Ben yeni transfer arkadaşımız Yusuf'a da takım adına teşekkür ediyorum.
Sivas Spor'da o da oynadı geldi.
Onu da inşallah, o da çok uzun yıllar sakatlıkla mücadele etti.
Hı hı.
Süper Lig'de. Takım arkadaşlarımı bir kez daha tebrik ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Bizler de size çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar hocam.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.